Onu döndüğü şeyde bırakırız. Onu orada bırakırız. Sonra onu cehenneme yaslarız. O ne kötü bir yataktır. Evet. Bir kula Allah'ın yolu belli olduktan sonra, kul bunu anladıktan sonra, eğer o ondan başka bir yola sapar uyarsa, onu orada bırakırız, kaldırırız orada. Sen anladın, sen bildin, sen bunu bile bile yapıyorsun. Sen Allah'ın yolunu, Allah'a giden yolu tercih etmedin, onu orada bırakırız. Onu kendi haline bıraktı. Artık onu kendine çekmiyor, kendine döndürmüyor. Kal dedi orada, sen bilirsin. Sonra onu cehenneme yaslarız dedi. Cehenneme sokarız dedi. O ne kötü bir yataktır. Orada yatacak. Senin yatacak yerin orasıdır. Acaba kime doğru yol belli olmamış? Kendisine doğru yol belli olmayan Müslüman bir memlekete yaşayanlar için söylüyorum onu. Kendisine doğru yolun gizli kaldığı kim vardır? Eğer doğru yol sırat-ı müstakim dedi, buyurdu Allah. Sırat-ı müstakim, de ki Rabbim sırat-ı müstakim üzeredir. Sırat-ı müstakimde eğer Allah'a koşuyorsan, onun rızasına koşuyorsan, her şeyini, canını Allah yolunda kurban etmek için çaba gayret sarf ediyorsan, doğru yolda, sırat-ı müstakimde Allah'a koşuyorsun demektir bu. Başka tarafa gidiyorsan, kendine başka bir yol belirlediyse, bu yol çok basit bir şey olabilir. Ben işte idaremi yapmaya çalışıyorum yolu. Geçimi yapma yolu, rızkını kazanma yolu, işte şunu yapma yolu, çocuklarına gelecek hazırlama yolu. Yollar çok. Çok yol var. Allah'a giden yol kendisine belli olmuş, Allah'ın yolunu bırakıp başka bir yola uydu. Başka bir yolda yürüdü dedi. Ne yaparız? Onu orada bırakırız dedi. Orada bırakır. Tamam, devam et. Hayatı boyunca öyle yapar. Yani evden işe, işten eve böyle hayatı orada geçiyor. Allah yolunda, cennet yolunda bir çabası, bir gayreti, bir derdi yok. Olmaz artık. Allah onu orada bıraktı. Sonra ne dedi? Sonra onu cehenneme yaslarız. Ne kötü yataktır o.
Cehennem ona yatak olur. Allah yolunda koşmadıysa yattı, burada yattı. Cehennemde yatacak bir de. Allah nasıl anlattıysa öyle anlamak zorundayız. Öyle bu çok sert oldu, bu yumuşak oldu. Yok öyle. Allah çok sertçe davet eder. Tehdidi de çok sertçedir. Yapma diyor, böyle yapma. Yapma diyor, sen Hazreti insansın. Ben seni bunun için yaratmamışım. Seni dünya için yaratmamışım. Bak orada kalmayacaksın. Bak gelenler hepsi geliyor. Geri geliyor bak. Sen orada kalıcı değilsin. Böyle yapma diyor. Yaparsan senin gideceğin yer ateştir. Niye kendini yakıyorsun böyle? Niye kendini ateşe atıyorsun? Yani benim senin için layık gördüğümü sen beğenmedin mi? Sana cenneti layık görmüşüm. Hazreti insan olmayı layık görmüşüm. Bana dost olmayı layık görmüşüm. Bana halife olmayı layık görmüşüm sana. Hazreti insan olmayı layık görmüşüm. Meleklerin secde etmesini layık görmüşüm. Varlıkta ne varsa sana hizmet için yaratmışım. Hizmete layık görmüşüm seni. Sen bir avuç toprağa tenezzül edip niye kendini rezil ediyorsun? Yakışıyor mu bu sana diyor. Ölüm anı geldiğinde ne diyeceksin? Ne diyeceksin gerçekten? Merak ediyorum yani. Böyle yapanlar ne diyecek? Evet, sen böyle söyledin ama işte bence bu böyleydi. Öyle mi? Yani seni yaratan Rabbinden sen daha iyi biliyorsun. Kendin için hayırlı olanı sen daha mı iyi biliyordun? Sen nasıl öyle hüküm verdin? Ne kötü hüküm verdin öyle? Kime göre hüküm verdin yani? Evet, bütün bunlar, Allah bütün bunları neden söylüyor? Sevdiği için, değer verdiği için, şeref verdiği için. İlk önce öğretiyor ki melekleri sana secde ettirmişim, sen böyle bir varlıksın. Sana ruhumdan nefetmişim, melekleri sana bunun için secde ettirmişim. Aç gözünü biraz, aç gönlünü biraz. Sana kendi ruhumdan nefettim diyor. Biraz o sana nefettiğim ruhtan yana dur. Biraz o olmaya çalış.
O olmaya çalışırsa ne olur? Allah'ın yakınlığını tadar. Ona ait olduğunu tadar. Onu kendinde tadar. Kendini onunla tadar. Onun dostluğunu tadar, yakınlığını tadar. Nereye ait olduğunu tadar, anlar. Nereye ait? Yani insana sorulsa, sen nereye aitsin? Buluyor, bulmuş. Kulpu bulmuş. Daha doğrusu şeytan onun eline bir kulp vermiş. Nereye ait olduğunu söylemiş. Ne diyor? Sen Kürtsün diyor. Sen Türksün diyor. Ya da sen Arapsın diyor. Sen diyor Arnavutsun. Kulpu eline verip tut bunu dedi, sen işte busun. Lan köpek. Yani bu ne biçim hükümdür böyle? Hazreti insanı nasıl götürüp onun rengine, diline gömdün? Niye öldürüyorsun adamı? Meleklerin secde ettiği varlığı götürüp nereye gömdü? Öldürdü. Öldürüp gömdü. Şeytan oyun oynuyor. Dilini çekiyor. Evet. İnsana bak diyor ne yaptım? Nasıl diyor rezil ettim? Nasıl diyor ayağımın altına aldım şerefini? Ben secde etmedim. Bak secdeye layık değil. Bak diyor. Bak hayvan gibidir da. Öyle söylüyor. Hani bu secdeye nerede layıktır? Ben buna nasıl secde edeyim? Bak diyor. Ben söyledim, kovuldum. Ben ateştenim, o da çamurdandır, beni kovdun. Bak o da öyle söylüyor. Bak ben diyor rengim beyazdır, öteki diyor benimki yeşildir, sarıdır. Biri diyor ben Türk'üm, öteki diyor ben Kürdüm. Bak ne farkımız var? Aynıyız bak, o da öyledir. Allah.